Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalple niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şimdi önce aklımızdaki kişinin bakalım güncelinde neler var, neler yaşıyor. Daha sonra da sizinle ilgili bir barışma var mı olası gelecekte aranızda diye soracağız kartlarımıza arkadaşlar. Evet, hadi bakalım an itibariyle tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz kartlarımızı. Aklınızdaki kişiyle bir barışma var mı? Bunun için bir adımı olacak mı diye soracağız kartlarımıza. Evet, aklınızdaki kişi bazı konularda hayatında net adım ondan bekleyen bir enerjiden bahsetti. Çünkü bir mücadelesi var kişinin durumla alakalı mücadelesini kendini savunma altına almış bir enerjiye karşı. Karşılıklı bir tartışma enerjisi hissediyorum. Özellikle bunu söyleyelim an itibariyle, ama kafasında yapmış bazı şeylerin muhakemesini kişi bir denge problemini çözümlemeye çalışıyor. Evet, bir aile olmak, kendi gündeminde veya kişiyle ilgili bir enerjiyle barışmak, harekete geçmek konularında özellikle, ama öyle bir şey var ki bu açılımda kişinin hayatındaki bir enerjinin, bakacağız siz misiniz, barışma var mı dedik. Bence sizsiniz çünkü direkt böyle bir kartı açtı zaten. Diyor ki evet, bana net konuşuyor. Çünkü ben dengesizlik yapıyorum, bir geliyorum bir gidiyorum, ne yapacağımı da bilmiyorum ama vaat ettiğim şeyler var ona. Özellikle toparlamak ilişkiyi veya ilkten başladığı zaman bu ilişki çok ciddi diye başlamış olabilir. Orada bir aranızda bir düşmanlık oluşmuş. Şöyle kişinin bu konuya bakışıyla alakalı diyebiliriz an itibariyle. Ve şu an bu konuyla alakalı da bir kafasında projeleri var. Nasıl yapabilirim, ne yapmam lazım, bir hareket eylemim olmalı benim dediği bir durumu var. Çünkü buradaki ilişki biraz sıkıntılı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Karşılıklı böyle bir hiçbir şekilde tatmin etmediğinden bahsediyor. Benim yaptığım şeylerden kaynaklı olarak diyor. Bu ilişki oluşmadı diyor an itibariyle. Evet, karmaşa yaşanmış. Evet, bir kavgalar, gürültüler bu ilişkide mevcut olmuş. Çünkü kişi İlişkiye dair bağlanamama, bağlanmama, gitme, bir isim vermeme durumu içerisindeymiş ama kendiyle şu an itibariyle bir yüzleşiyor, bir kafada bir muhakeme var demiştik. Bu yüzleşmenin sonucuna bakacağız tabii, buradan çok iyi başarıyla çıkacağını söyledi. Ama arada sen haklısın, ben haklıyım konuları hala mevcut aslında kafasında da diyor. Ve bir kıskançlık enerjisi oluşmuş aranızda. Olayın tam olarak buraya gelmesinin sebebi ayrılık, küs, ayrı, dargın her neyseniz ya da kişiyle birliktesinizdir arkadaşlar. Fakat sizin istediğiniz gibi bir şey oluşamıyordur. Aklınızdaki kişi açılımı hepsine yapılan bir açılımdır ve doğrudan iletişime bu konuyla alakalı yönünü belirleme durumundan bahsediyor. Fakat biraz sürecek bu. Yani her an diyemiyorum bu konuyla alakalı. Kişi gündeminde direkt zaten sizi verdi aslında. Şimdi biz şöyle diyelim. Sizinle barışma durumu var mı? Olası gelecek kartlarınızı açalım arkadaşlar. Evet, aranızda böyle bir fırsat olabilir diyor. Bunun için bir mücadele olabilir ama bir üçüncü durum engeli verdi. Onu söyleyeyim. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım barışma evet ama bakın bir üçüncü durum daha kartı. Arada üçüncü durum net. Eğer kişinin hayatında bir enerji var biliyorum diyorsanız evet, onun bu konuyla alakalı barışmada biraz etkili olacağı söyleniyor. Veya yine söylüyoruz aile engeli olabilir, kişinin kendi kendine olabilir ama büyük ihtimal başka bir enerjiden bahsetti. Adalet kartını verdi. Hadi bakalım. İlahi adalet. Evet arkadaşlar, diyor ki evet ben barışmak için gelmek istiyorum. Zaten kartlar da enerjisel olarak da evren evet destekliyor bunu. Çünkü araya üçüncü kişileri, üçüncü durumları soktuğu için kişinin kafasında neyi nerede yanlış yaptım dediği bir durum var. Çünkü kendini hissetmiyor. Tercihlerinin ve seçimlerinin sonucunu yaşadığını söylüyor şu an itibariyle. Evet, kader çarkı, değişim, kesinlikle bir mevcut durumdan değişmekten bahsediyor. Şu an hangi durumdaysanız o durumun bir üst durumuna küsseniz barışmayı anlatır. İlişki birlikteyseniz sizin istediğiniz gibi oluşmuyorsa onun olumlu yönünü anlatır. Ama sosyal medya engeli, telefon engeli vesaire her ne varsa onların kaldıracağından bahsediyor. Kader çarkıyla değişime verdi. Fakat üçüncü durumlara karşı şu an biraz iradesi düşük kişinin aradan kaldırmakla ilgili size olan hayranlığını özellikle anlatıyor. Adaletsizlik yaptığımı da farkındayım. Ama şu an itibariyle çok net kararlar veremiyorum. Ama vereceğim dedi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım Devam edeceğiz açılıma fakat şöyle üçüncü durumlar net bu açılımda. Bu nedenle biraz bekleyecek bu barışma enerjileri bu videoya denk gelen arkadaşlarımın. Ama ondan sonrasında duygusal durumunun kişinin yükselmesiyle birlikte, bakın yükselmesiyle birlikte bazı dengesizlikler ortadan çıkacak. Çünkü diyor bu kişi her anlamda planlar, projeler yapıyor. Eylemsel böyle durumları var. Bir hareket enerjisi olacak. Evet, net kararda verecek bu durumla alakalı. Ama buradaki durum şu, biraz zamandan bahsediyor. Çünkü üçüncü durumlar çok ağır bu kişide. Yani atıyorum aklınızdaki kişinin hayatında başka bir enerji bildiğiniz varsa oranın baskın olduğunu söylüyor. Bir kişi değil aile ise yine oranın baskın olduğunu söylüyor aklınızdaki kişiyle alakalı. Yakın gelecekte bir barışma var mı dedik kartlarımıza. Dedi ki evet, arzusu bu doğrultuda. Bakın isteği bu doğrultuda. Karmaşadan kaçacak, yönü, pusulası siz olacak. Evet. Hatta burada bir kalbinin sesini dinlemeye çalışacak. Aklınızdaki kişi farklı bir gözle de bakacak olaylara, net karar vermekle ilgili. Sizinle tamamlanıp her anlamda böyle güzel şeyler yaşamak istediğini söylüyor. Her şeyden tekrar doğabilirim diyor. Bakın Zümrüt'e Anka kartı verdi. Dileğin olması talihli zamanlar. Fakat üçüncü dediğimiz gibi durumla biraz ağır enerjilerde, yani orayı ortadan kaldırması ya da kaldırması beklenemiyor ama çünkü ağır orası, daha baskın, daha doğrusu böyle söyleyeyim, böyle bir arzusu var. Yani yakın gelecekte barışma durumu ile ilgili. Çünkü size ona kattıklarınızdan bahsediyor. Çok fazla kattın. Madden olabilir, onun haricinde manen olabilir. Kişiyle çok ilgilenmiş olabilirsiniz. Sevgiyi fazla vermek gibi, şefkati çok sunmak gibi, hatta karşı tarafın istemediği şeylerle bile daha fazla vermek gibi. Evrenin bir alma verme dengesi var arkadaşlar. Aldığınız kadar vermeyi, verdiğiniz kadar almayı yapamazsanız ilişkiler sarsılır. Burada fazla verici olduğunuzdan bahsediyor özellikle. Bu nedenle ben bunu yapıp yapamama arasında kalıyorum. Barışma enerjisinde de evet, ben bu durumu, üçüncü durumları an itibariyle komple hayatımdan kaldıramam. Ama biraz törpüleyebilirim çünkü seni hayatımda istiyorum diyor. Ama net olarak o durumu bitirsin, bana gelsin diyorsanız orası şu an itibariyle zor. Çünkü benim o tarafa karşı bağımlılıklarım var dedi. Yalnız Şunu özellikle söyleyeceğim. Şu son kartı son anlatacağım size. Orada güzel haberler var. Orayı en sona saklayayım ben. Olası gelecekte sizinle barışma durumu var mı? Var. Bazı dengeleri böyle bir daha doğrusu teraziye koyup hangi taraf ağır basıyor benim hayatımda? Neresi bana bir getirisi var? Parası olarak bakmayın lütfen. İlişkide bir getirisi var diye bir sonuçlandırmada o kafasındaki durumu netleştirmekten bahsediyor. Olası gelecekte yeni başlangıçlar bakın. Evet, böyle bir arzusu olacağını söylüyor. Zaten an itibariyle de var. Fakat dediğim gibi enerjileri içinde bulunduğu durumu yoğun bir durum. Orada bir sıkıntı var zaten. Ve bağımlılıklarının resmi taraf olduğunu söylüyor. Evet, bu bir kan bağı olabilir, aile olabilir ya da söylediğim gibi bir partner bağı olabilir aklınızdaki kişilerin. Oradaki takılı kalan bir durumdan bahsediyor. Olası gelecekte de bir dönem bu durum devam edecek dedi. Fakat biraz sabır enerjisi çalıştırırsanız ve bu ilişkide kişiye bunu hak ediyor bu ilişkide, benim biraz daha sabretmem gerekir diyebiliyorsanız, yani kişiyle alakalı bir soru işareti yoksa kafanızda, içinde bulunduğu üçüncü durumları zaten bilip anlayabiliyorsanız, biraz sabrederseniz eğer tekrar sizin istediğiniz gibi bir ilişki oluşumu bakın sıcacık enerjilerle, yeni başlangıçlarla daha samimi olacağını söyledi. Bakın aklınızdaki kişi olası gelecekle ilgili. Bu açılımda şunu çok net olarak söyleyelim. Bazen diyorsunuz ya, sizin kartlarınız Nermin Hanım hiç olumsuz çıkmıyor. Kartlar olumsuz çıkacak diye bir şey yoktur. İlişkinizle alakalı zaten kolektif bir okuma, bir söyleyiş tarzı vardır, anlatmak vardır karşıdakine, değil mi? Bir de ifadede karşı tarafa sıkıntı vermemek lazım. Birçok açılımda zaten kartların sizi uyardığını, ne yapıp ne yapmamız gerektiğini zaten söylüyorum. Özellikle bakın kartlar bunu söyler ama yapıp yapmamak sizin seçiminiz. Mesela bu açılımda ne geldi? Bakalım. Şimdi bu açılımda üçüncü durum engellerinin kişinin hayatında devam edeceği, yani sizin aranızdaki bu engeller, üçüncü durumlar kişiden kaynaklı. Evet, bu devam edecek. Biraz törpülenebilir mi? Evet, törpülenme durumu var. Ama %100 o tarafın bitme durumu yok arkadaşlar. Siz kişiyi tanıyorsunuz ve bağımlılıklarının ne olduğunu da biliyorsunuz. Fakat söylediğim gibi ben olayı anlatırken daha naif tavırla, daha böyle örtülü anlattığım için siz her kartın çok olumlu çıktığını düşünüyorsunuz. Genelde dikkat edin videolara. Yine de olumlu. Bakın yine de olumlu diyor ki evet, bu kişinin bağımlılığını kabul ederseniz, Ve ona biraz zaman tanırsanız ama siz bunu hak ettiğini düşünürseniz diyor kartlar. Bakın hak ediyorsa karşıdaki kişi ve ilişkimiz biz evet biraz sabır enerjilerin de madem gelme durumu kişinin benim istediğim doğrultuda gelme durumu var, beklemeye değer diyorsunuz, o kararı kartlar size bırakıyor. Bu açılımda üçüncü durum engellerinin tamamen gitme durumunun henüz olmadı ama bu açılımda olmadı diye bir sonrakinde veya şartların ne getirdiği evrende zaman yok, belli olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu açılıma denk gelen arkadaşlarım eğer kişiye bunu uygun buluyorlarsa beklesinler. Uygun buluyorlarsa kişiyi tanıyorsunuz. Çünkü yeni başlangıçların için ikinizin birbirinizin hayatında evet olması gerekir ve benim de buna biraz sabretmem gerekir. Kişiye inanıyorum derseniz bekleyin diyor arkadaşlar. Bakın kartlar yine size atıyor aslında bunu. Sadece anlatıyorum ama oradaki durum bekleyip beklememek, yine de barışır mıyım? Ben törpülenirse bu ilişki durumu kişinin üçüncü durumları biraz bana yatkın olursa kabul edebilirim derseniz bakın bu açılım sizin için geçerli. Beklemek, sabretmek, ilişkide kalmak, oradaki durumu size bırakıyor kartlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Yani bu videodaki arkadaşlarım olası gelecekte çok güzel enerjilerle istediğiniz doğrultuya yakın devam edeceğinizi söyledi. Bir barışma var mı dedik. Evet ama %100. Üçüncü durumdan aradan kaldırılıp tamam ben geldim çok az bir kolektifi kapsar bu durum. Kolektifin çoğunluğu şu an bu enerjide biraz geriden gelen ve üçüncü durumların yoğun olduğu bir açılım arkadaşlar bu. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına öylesi kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize ve hepinize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.